katlanarak her an katlanarak from zero fero hero bro şak gada nak before trap vakit geçer de hep sallanarak trap geriye dön bak deme lan bakamam let's go rakama değil lan adama fitler fero da girince yanıyor bitler beni de bince seviyor ki dallama buradan bir siktir gitmem. basını tizinin midini bilmem eceler geçerim alayı dinler hedefi sıçırım dan şarkılarım fıtık gibi kulaklardan nüksedip pinler piller bitmedi birden yok yok kirlenme beni gık korkma demirden biladerim için biladerim zincirlerim için zincirlerim için kardeşler için kardeş kardeş abiler için abiler için, abiler için. değil şöhret para için hip hop kardeşlerim için bu rap biladerim için trap zenciler kişi Kardeş abi bile derbe zenciler için Rakip olarak bul dengine bir şey Sen de biliyorsun bizi kas soru biçim Nigga ben de trap müzik hastalık işi Hastalık işi hastalık işi Heves ilgi değil bu bir hastalık işi Anam babam için ve de hatunum için Yapıyorum bu işi biladerim için Biladerim için tabi semtim rich. rich Pes edersen piçim hani piç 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 Hem sert hem funny sen dert ben money Beş vermem hadi siktir git Diri yes. kaliteymiş yemişim ulan ah, ah. Aşık fero değil fero nigga lan Anlamaz inceydi falan boynumda yılan nigga diye devam Lamojini Gucci my man Kim o alıyor ben Neymar Go, Yarım gibi çıkıyorum sen Deyma Heni heni henisi kafam Leyla Bile dere demem hiç gelmeyeyim ya Yo. Çarpanın haline ben diyeyim vah eyvah. eyvah eyvah hey maşallah Keyneşe verdi